O zaman komple
Erken teşhis için yarım.
İlerleyin.
İçinde bulunduğumuz Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak e, tanımlanmaktadır. E, meme kanseri dünyada ve ülkemizde kadınlarda en sık görülen kanser türlerinin başında gelmektedir. Bu kanser türüyle kadınlarımızın sağlıkları açısından ciddi bir risk oluşturmaktadır. Bu nedenle bu riskin önüne geçebilmek, kadınlarımızı koruyabilmek adına kanser tarama programları bakanlığımız tarafından geliştirilmiş olup bu programlar çerçevesinde elli yetmiş yaş arası kadınlarımıza meme kanseri tarama e, yapmaktayız. Bu taramalarda kadınlarımıza iki yılda bir mamografi çekerek mamografilerde e, onların risk durumuna göre değerlendirip e, gerekirse erken, e, eğer tanı almaları durumunda erken tanıyla onların hayat kalitelerini bozmadan tedavilerine kavuşabilmeleri için elimizden gelen çalışmayı yapmaya çalışıyoruz. Erzurum İl Sağlık Müdürlüğü olarak farkındalık ayında e, pembe kurdalelerimizle ve standlarımızla ve e, mobil tarama tırımızla kadınlarımıza mamografiyi ulaştırmaya çalışıp onlar için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra ilimiz Ketem biriminde, e, şu an Yenişehir Solakzade Camii arka tarafında bulunan Ketem birimimizde e, Ketem çalışan arkadaşlarımızla beraber e, kadınlarımızı mamografisini orada da çekebiliyoruz. Onlara bu konuyla bilgilendirme yapabiliyoruz e, ve onların sağlığını korumaya orada da çalışıyoruz. Onun dışında aile hekimlerimiz ve sağlıklı hayat merkezlerimizde bu konuyla ilgili bilgi almaları, kendilerini korumaları için gerekli tedbirler hakkında farkındalık oluşmasını da sağlamaya çalışıyoruz.